Ay, kayda girdim. İki kişi yabancı var bizden.
Susturucu takmış abi.
Aynen. Gel gel gel. Evet, sen B'ye gidiyor. Fevzi B'ye gitti.
Ben B'ye gidiyorum abi. Go to B, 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 go to B.
Gitsin de görsün ebesinin şeyini.
Burası abi, burası, burası.
Orada mı? B'de mi? Tamam. Biz A'dayız. Geliyoruz. Ben mid'den gireyim. Emre ile şey B'den geliyor.
Tünel var mı?
Var var var. Aldım. Tüneli aldım. Ama biri daha var.
Bir tane daha var abi tünel.
Ah, tünelde indirdi beni. İndir indir. Arkada indir. Helal helal. Oo. Fevzi.
Abi ben CS eski oyuncularındanım bu arada.
Aa.
Ay götüm.
<laughs> Vay.
Evet.
Yapıştır. O tamam. Fevzi de geldi B. Şey A'ya bize. Hadi Fevzi. Fevzi atayım sana silah.
Yok abi, gerek yok ya.
Burada. Abi benim niye ışınlanıyor bazen ya?
Al. Al Fevzi, attım sana bir silah.
Drop yiyor.
Bak silah. Fevzi. Nasıl?
Abi çok iyi. Burası abi, burası, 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 burası.
Bir kişi daha A'daydı.
Ya anasını ya.
Aynen bir kişi base'lerine bekliyor.
One tap, one tap, one tap. Bro one tap. Helalim var be abi be.
Yürü be Fevzi be. Yürü be Fevzi. Alalım.
A mı B mi? Hadi ben Fevzi'yle gidiyorum A'ya. Bakayım A geldi, Emre de geldi. Oh, bıçak attı Emre bana.
Aa, sana mı geldi?
Emre sana öyle mi o?
Abi duvara attım ben onu.
<laughs>
Sana nasıl geldi o?
Bilmiyorum, bana geldi bıçak.
Fevzi atacağım flaşı sikeyim seni.
Onu ben atmadım.
Kim attı onu zaman?
Olsun. Yine de seni sikeyim.
<laughs> Yine de
Bak buradaki duvar geçiriyor bu arada, haberiniz olsun da.
kaç kaç bomba atıyorum oraya. Kaç kaç kaç. Fevzi gitti zaten arkaya.
Abi burası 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 burası. Bu tarafa gel Mehmet abi.
Ne geldim geldim geldim. Fevzi desteğe geldim. Tamam aldım onu. Arkadan da geliyor ha.
Tamam gelsin gelsin abi. Abi burası var gene.
Haha Fevzi.
Emre gördün mü lan Hacivat?
Gördüm gördüm.
<laughs> Bak.
Amına kodum bot var karşıda.
Ya ağlama bu kadar be kardeşim.
Alamıyor. Aa dur ben sana silah alayım, alamıyorsan. At at Emre. Sat sen onu. Ben sana silah atacağım. Bende var para. Heh, al. Bıçak çekmesin Emre. <laughs> O bıçak çek.
Oğlum.
Oğlum bıçak çekme adam. Emre bıçakladı seni. Bunlar B'de he, ben size söyleyeyim. Emre arkandayım.
Boş burası.
Bunlar B'de. Ben tünelden gideyim. Tüneldeyim. Tüneldeyim ben. Aldım birini. Arkandayım Emre.
Amına koyayım. Ya. Köşede. Tamam öldü lan.
Ha, Emre'cim çözüyor bak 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 bak.
Kendime.
Bak görüyor musun bak. Emre'ye bak. Helal.
AK çektim.
Orospu.
<laughs> Oros Burus. Ne A mı B mi yapalım?
Elim şeye gidiyor abi ya. V'ye gidiyor direkt.
Değil mi? <laughs> Alışmışsın.
We're on.
Tamam. Ben Fevzi'nin arkasındayım şu an. Fevzi A'ya gidiyor.
Grenade out. Throwing smoke. Flashbang.
Öyle yersin kafana amına.
Throwing fire.
Mide bakan var mı?
Ben birini düşürdüm midde.
Grenade out.
Burada o kendi base'inde ya. Kendi base'inde burada.
Mid geliyor, mid geliyor.
Gelsin. Ya var ya.
Ah be, indirdi beni.
Tap on. On top. One tap. One tap bro. Dur.
Şey
One tap. One tap. One tap.
heh, aynen basman lazım.
Bu. Evet.
Smoke.
Right, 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 yeah.
O nasıl crosshair be? O nasıl crosshair be?
Senin vuracağın adamı sikeyim amına.
Crosshair'lerine baksana adamların.
Yap, yap. On top, one tap, one tap, one tap, right, right, right.
Basarak konuş.
Right, right, right. Abi unutuyorum her seferinde ya.
Ha. Şimdi biz konuşuyoruz mu? Sen onlara basarak konuşman lazım.
Abi onlara basarak konuşacağım.
<laughs> Sen onlara basarak konuş.
Bot olabilir mi bunlar ya?
Yok, değil değil.
Olamaz.
Online dedim.
Ne yaptın?
Move it, son.
Bak şimdi, ben şimdi şuraya gideyim.
Ya Kadıköy boğası gibi mi yapıyorsun kendini?
Grenade.
Pardon. Büyük ihtimal B'ye gelecekler aynen.
Main'leri boş mu?
Büyük ihtimalle B'ye gelecek onlar ya.
Throwing flashbang. Grenade out.
Amına koyayım çocuklara bak nasıl var.
Tamam, birini aldım.
Bro left left. Left.
Bot bot bunlar ya.
<laughs> Öyle oldu.
Ya ne bot amına koyayım, böyle bot mu olur?
Olur mu oğlum, online girdik. Bak bak maçın edosuna bak.
Online'da kanka, online'da bot olmaz. Ayrıca botlar pusmuyor böyle bu şekilde.
Bu Valorant değil burası. <laughs>
Acı var.
Ha, ne bileyim sürekli baksana adam aynı silah çekiyor. In Darkness'a baksana.
Ya birader be. Amma negatifsin be.
Nice team, nice team.
Allah Allah amına koyayım bir şey dedik sanki.
<laughs> Bir şey dedik sanki diyor.
Deploying flashbang.
Kapı var, kapı var, kapı var. Kaç kaç, bloklama beni.
Ağzıma.
Kaç, sağda sağda.
Mehmet abi kafana yerleştiriyordum demek.
He? Hadi ya. O 81 canı var, sıkıntı yok. Ama öldürebilirdin kafaya sıkarsan. Şimdi siz bayağıdan beri girmiyorsunuz ya. KD hani KD oranı gibi düşük ya.
Ben geçen oynadım abi.
Onun için karşıya böyle bot gibi şeyler atıyor.
Veletleri.
Aynen.
Let's give it to them, boys. Throwing a grenade. Flashbang.
Bunlar B'de he. Ben size söyleyeyim.
B boş.
Bunlar kendi base'inde bekliyor.
Ya amına koydum çocuğu.
Helal. Bunlar ayrılmıyor ki kendi base'inden korkudan.
AWP aldım birader.
AWP mi? Eyvah. Bak bak. Silah atayım size bak. Alın yerden.
Let's go.
Nasıl silah?
Çifte baretta.
Çifte.
Deploying flashbang.
Ve
Bomba burada, bomba burada.
Grenade.
Ulan kim attı o bombayı?
Abi kaçaydın ya yere.
Emre sen
Throwing flashbang.
Evet.
Yo.
bombayı kafamda patlattı.
Grenade.
Fevzi patlattı bombayı kafamda.
Grenade out. Flashbang. Throwing fire.
Fevzi kafamda bombayı patlattı.
Evet abi.
Aa, mitte mitte mitte. Mit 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 mit.
Laying down smoke.
Mittekini aldım.
Neresinde abi midin? Nerede adam?
Mitte buradaydı. Önümdeydi, aldım onu, bak öldü.
Incendiary out.
Ama bomba zaten B'de.
Throwing fire. Throwing a grenade.
Fevzi tünel tünel tünel. Tünelde. Tünelde.
All right, all right.
Helal Emre.
Ben Bro BB. B one top on right.
Let's go, fellas.
Are you okay?
No.
No dedi.
Grenade out. Deploying flashbang. Grenade out.
Bitti abi.
<laughs> Aldım onu. Tam mitte dedim, baktım mitte yakaladım onu.
There you go.
Bitti bitti.
Nice nice. Daha 14 kilim varmış ha.
Move it, son. Throwing flashbang.
Aa! Bro sorry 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 sorry.
Bizimkini mi vurdu? Helal.
Nice.
Nice. <laughs> Fevzi bizimkine vurmuş. He okey tamam diyor, tamam diyor.
Sorma abi ya.
Öldürdün mü yoksa bizimkini?
Evet abi.
<laughs> Bizim adamı öldürdü.
Move.
B B B B.
One tap, one tap bro, one tap.
Flashbang. Grenade. Throwing a grenade. Throwing smoke.
<laughs> İçinden geçtim onun.
Let us go. There is one. Yes.
İkisiniz de geliyorum A'ya. Bomba kimde? Bomba Fevzi'de.
Middle, mid, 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 mid.
A A.
I'm planting the bomb.
Arka arka abi, arka arka.
Arka arka. Emre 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 geliyor geliyor.
O aşağıda.
Ya nasıl bir ateş etme bu ya? Desert Eagle'la. Kam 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 kam. Beach beach beach. Beach.
Hı.
Senin var ya eğimini sikeyim amına koyayım onu.
<laughs> Senin ben eğimini.
Abi Eagle'la böyle ateş edilmez.
Abi adam mouse'u tutmayı bilmiyor ki. Patlar.
Hatta ama
Aa, çözdü be adam.
bir 10 saniye daha olsaydı.
Valla. Bekle şimdi ben bir. Üf.
Ya iki el alacağız, bitecek ya.
Aynen. Gelin size bir silah atayım ben. Gelin, ne var sizde? Gel gel. Fevzi gel. Al bunu. Nasıl silah?
Aa, güzel abi.
Bu seçinden gelen. Aşağıda.
Arka arka arka.
Oo, adam arkalamış. Bez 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 bez. Emre aynen orada Emre.
Back base, back base, back base bro, back base.
Sağda Emre, Emre sağda. Oo, Emre tararken çıkılır mı adam?
Ya işte bu adamın buradan CS şey yaptığını düşün abi.
<laughs> Emre yapıyor ya. Sadece tararken öne çıktı adam. Bak şimdi bak bak. Abi görüşüne geçme, görüşüne geçme. Abi görüşüne niye geçiyorsun sen adamın ya? Çözücüsü varsa kurtarır. Yok, kurtaramadı. Kurtardı. Tamam. Adam almış. Hadi bakalım iki maç, iki maç alacağız ha.
Bro, why did you options? Why did?
B B B B go B go B. Go B go B go B team go B. Emre bomba sende. Emre'nin sesi de çıkmıyor ha.
Uyumuştur. Abi ya. Ya!
Aldı beni. Mid'den geliyor ha. Mid'den geliyor adam. Mid'den geliyor adam.
Oğlum adam solda zaten ya.
Çıldıracağım ya. Çıldıracağım ya. Sağdan soldan her yerden geldi.
Oğlum iki el ya. Bu adamları nasıl veriyoruz biz oyunu ya?
Abi <clears throat> girdiğimiz zaman, piklediğimiz zaman durulmaz oldu artık.
Tamam, bomba bende. A mı yapalım B mi?
Ya, midden A yapalım abi.
A'yı kontrol edelim.
Abi alışkanlık Y'ye basıyor silah bulmak.
Değil mi? Kim çaldı benim şeyimi? Dostum çalmış ya. Oğlum ben adamı...
Ay amına koyayım.
Ah gözümüzü...
Ay amına koyayım.
Adam bizi öldürecek burada.
Abi çok az canım var. Mid'den de gelen var. Sen kur abi.
Koru beni.
Planted.
Biz ikimiz mi kaldık Fevzi? Fevzi önümden geliyor zaten.
Gelsin abi.
Aldım onu. Helal.
Emre gördün mü Emre?
Emre. Emre sesi çıkmıyor. Emre neredesin sen? Emre burada mısın Emre? Aa, Emre'nin sesi niye çıkmıyor?
Utanıyordur abi oynamayı.
Alo.
Ha alo, neredesin sen be?
Yanlış kapatmışım sesi yanlışlıkla.
Ya yanlışlıkla diye.
Ya.
Fevzi ne diyorsun bu konu hakkında?
Muamele yapıyor abi.
Ya yok be abi, konuşma şeyde benim tırnak işareti normalde de.
<laughs> Tırnak işaretinde bize kıstın.
Aynen aynen.
<laughs>
Aynen aynen.
Aynen aynen.
Oo, öldürdüm. Oo. Mitteler, iki kişi mitte he. İki kişi mitte, haberiniz olsun. İki kişi mitte. <clears throat> Right, right.
Siktim abi.
I'm dark. Right.
Abi hadi bir maç. Bir maç bak. Bir maç. Bir maç.
Abi bitireyim maçı.
Hadi bitir bakalım. Tamam.
Hadi bitiriyorum hadi.
Aynen. Şimdi bitirir.
Hadi.
Hadi bakalım. Bir maç.
Ya sen kimsin AWP oynayacak amına koyayım.
Hadi A'ya gidelim. A'ya gidelim. A'yı pinkledim. Emre arkandayım. Dikkat et. Kimse yoksa çık. Ha iyi, çok iyi. A'ya gel, A'ya gel. Fevzi A'ya gel.
Biliyorum abi.
Aldım, iki kişiyi aldım.
Evet. Çaldın abi abi.
Aa. Tamam aşağıda Mirevit'te. Çaldı diyor. <laughs> Kurun. Spike'ı kurun diyecektim, bombayı kurun.
Spike, Spike.
<laughs> Fevzi kurdu hemen ha. Çok fena. Fevzi yine birine saldırmışsın ha. Yukarıda, yukarıda Fevzi. Helal be Fevzi be. Doğuştan nişancı adam.
Bu yavşak middeydi.
O helal be. Fevzi'ye bak. Fevzi'ye bak.
Bak little little in the middle.
We are going to win.
Bunun da maç sonucu gelmiyor hemen ya.